Bugün 21 şehit verdik. Evet, tam 21 evladımızı, 21 gencimizi, 21 ocağı kaybettik. Ama bir şey dikkat çekiyor. Milli yas ilan edilmedi. Bayraklar yarıya inmedi, ekranlar kararmadı, devlet tarafından ulusal acı duyurusu gelmedi. Peki, soruyorum size. Neden? Bir şehit olduğunda şehitlerimiz baş tacımız diyenler, 21 şehit olduğunda neden sessiz? Neden yas tutulmuyor? Neden acı gündem dışı bırakılıyor? Biz mi alıştık yoksa birileri bizim alışmamızı mı istiyor? Toplumun acısının bile yönetildiği bir dönemde sormak zorundayız. Hangi kayıp milli yas değil? Kimin acısı yeterince büyük sayılıyor? Ve bu ülkede kimlerin ölümü gündem sayılmıyor? Bu soruların cevabı yok. Ama hatırlamak ve hesap sormak bizim işimiz.